Evet arkadaşlar, bugün ikinci videomuzla beraber, niye ikinci video dedim? Bu videodan önce Minecraft yayınladım ve video 1 saatti. Kaç? 3 tane elmas bulduk. Bir elmas kazma yaptık. Biraz hile kullandık ama onu siz boş verin. Bugün sizlerle birlikte bir sürü kart aldım. Bir sürü. Bir sürü. Ve yanında bu boş bir defter var. Yani artık bu deftere kartlara yapıştıracağım. Evet, iyi kötüye göre. Aa, ben bir şey almayı unuttum. Yapıştırıcı almadık. Ama neyse, var. Yettiği kadar. Açmaya başlayalım. Şimdi ilk Miroş sen seç. Konuğumuz bu arada kardeşim. Miroş sen seç, hangisini açalım? Ronaldo çıkıyormuş. Roberto Carlos'la Minson gayet güzel. İkisi de ünlü futbolcular. Aferin kızcak. Şansım var.
Şansım var.
Oba. Minson'la Roberto Carlos. İkisi de tadından yenmez. C vitamini. Çok güzel, çok güzel. En son yapıştırırız. Önce bu olsun mu? Yoksa seçeceksin mi? Seç bir tane.
Bu.
Bundan ne çıkar sence?
Bilmem. Yine ünlü olur belki.
Ronaldo çıkar.
Ronaldo çıkar.
Gene Minson'la Roberto Carlos. Miroş sen hep Minson'la Roberto Carlos çıkaracaksın galiba.
Yine mi şanslıyım?
Güzel ama aynı karttan çıktı. Bunu ben seçtim. Rastgele. Bir dakika, bir dakika. Hepsi mi Roberto Carlos'la Minson?
Ha yok, tamam değilmiş. Biraz şans. Şöyle göstereyim. İsimleri çok bilmediğim için şöyle okumayın. Şöyle göstereyim. Bu arada çok rahat açılıyorlar. Gayet güzel. Minson, Roberto Carlos gayet güzel futbolcular. Ama yani hep aynısı çıkmasın. Bir Ronaldo, Bellingham, Arda bekliyoruz. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu'yla Serca bir şey bulamadım. Ama Kerem Aktürkoğlu var. Kerem Aktürkoğlu. Güzel, çok iyi Kerem Aktürkoğlu. Ünlülerle tanımadıklarımı <laughs> ayırt ediyorum.
Abi sıra ben de seçebilir miyim?
Bu benim, bir de sen seç. Bunu ben seçtim. Bir tane de sen seç. Şöyle altlarda var birkaç tane. Bunu mu alıyorsun? Tamam. Bu da senin. Sen açmayı biliyor musun?
Evet.
Gel yanıma. Yaklaş. Kaldır ellerini havaya. Şöyle aç. Aç hadi. Bak şu bak tut.
Dedim.
Çek bunu havaya.
Tamam.
Çıkar kartı.
Var.
O senin. Açıyorum. Bu da hayır açmadım. Bekle ben de açayım. Hazır mısın? Hayır göster. Göster. Videoya doğru. Göster. Tut sen elinle göster. Şimdi aç. 3, 2, 1. Aç. Kerem gene Kerem. Roberto Carlos gene Minson. Bak sürekli aynı kartlar çıkıyor. Aa, yanlış oldu şöyle. Roberto Carlos'la Minson artık sevmeyeceğim yani. Niye bu kadar çok çıkıyorlar anlamadım. Bak şu en alttaydı. Roberto, Minson. Hadi bir Ronaldo. Hadi bir Messi. Kerem. Bak böyle farklı çıkmayacaksa.
Aa. Bu ne? Allah Allah. 20 tane kart aldım. Çoğu aynı. Şu. Kerem güzel. Severiz ama yani hep aynı kart çıkmasın. Kerem. Kerem. Bak full Kerem çıkıyor. Böyle giderse bak kart videosu çekme. Heh. <gasps> Haaland, Haaland, Haaland. Luis Garden, Haaland, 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 Haaland.
Bir tane de ben seçebilir miyim?
Güzel, Haaland seç. Haaland çok iyi.
Belki bu da Haaland oldu.
Tadından yenmez. Şu. Böyle saklanmış. Aç bakayım. Saklanan. Saklanan kim var? Saklanan.
Kaldı çıkar.
Saklanan güzel değilmiş saklanan. Ben açayım mı?
Hadi.
Hadi sen aç aç.
Açtım abi.
Aç aç.
Aa, açtım. Ama biraz zor gibi. Aa, açtım.
Roberto ile Minson gene.
Gene
Burada ben gene Roberto ile Minson. Allah Allah ya. Hep Roberto Minson falan veriyor. Bir Ronaldo. Haaland, Bellingham Haaland verdi. Mbappe, Messi, Ronaldo. Hadi. Eski kartların şansı daha çoktu. Bu ne? Kerem. Hadi bir Penaldo. Ay Güney Kore dedi. Minson'la Roberto çıktı gene. Evet öyle. İngiltere.
Almanya. Yamal. Yok, Yamal değil. Lamine Yamal sandım. John Terry. Lamine Yamal sandım. Yamal yazıyor. Soyadı farklıymış. Aa. Hadi ya, Bellingham, Bellingham. Ronaldo istiyorum ama Ronaldo daha çok istiyorum aslında. Güney Kore. Roberto Milson. Son. Allah, hadi sen bunu da sen aç. Sonda Ronaldo çıkıyormuş. Oo!
Açtım.
Penaldo. Sonuncudan Penaldo çıkıyormuş. Penaldo. Roberto Minson. Çok fazla aynı kartlardan çıktı. Ve bugünkü 20 tane kart açılışımız böyle geçti. Oba!
Abi şimdi gidebilir miyim? Çok susadım.
Git sen suyunu iç, ben yapıştırmaya başlayayım.
Ben basla.
Bu şöyle boş defterimiz. Bol defteri. Ünlüleri şöyle toplayın. Şöyle ilk kısım ünlü.
İlk olarak Haaland da yapıştırıyorum. Galıtalı yapıştırıcı.
Geldim.
Bah, açtım. Bir Haaland. Devam. Wilson. Ben bir açıkçası Ronaldo beklerdim. Ronaldo çıkmadı. Bu videoya abartmayın 30 like gelirse 50 tane kart alacağım bu sefer. Roberto! Roberto'muzu da yapıştıralım. Roberto'yu da yapıştıralım.
Kerem Aktürkoğlu, Haaland, Roberto Carlos. Ünlülerimiz. Kerem Aktürkoğlu bence ünlü. Değil mi? Ünlü. Şöyle göstereyim.